Selamlar arkadaşlar, merhabalar herkese. Bugün acil yayınlarından çok güzel iki tane limit sorusu çözeceğiz arkadaşlar. Gerçekten kaliteli sorular seçtim sizler için. Haydi birlikte çözelim. Aşağıda A B C dik üçgeni ve D E F K dikdörtgeni verilmiştir. C K üç birim ve A D bir birimdir. Buna göre limit fi sıfıra giderken alan D E F K bölü sin iki fi ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın, bu ÖSYM'in sevdiği tarzda bir soru. Bu soruyu çözmemiz için bizim alan D E F K'yi ne yapmamız lazım? Fi cinsinden yazmamız lazım. Nasıl yazarız? Bize iki tane uzunluk vermiş. üç birim, bir birim. Bunları kullanarak yazacağız. Şimdi bakın, açılarımızı bir yerleştirelim ilk önce. doksan derece. Buraya x açısı diyelim. Burası gene ne olacak arkadaşlar? Fi açısı olacak. Burası ne oldu gene? X açısı oldu. Burası fi açısı oldu. Burası gene ne oldu? Gerçi burayla arkadaşlar işim yok. Burayı görmezden gelebiliriz. Ee, arkadaşlar alan D E F K. Ne yapacağız? Dikdörtgen. Dikdörtgenin alanı nedir arkadaşlar? Kısa kenar çarpı uzun kenardır. Kısa kenarı ben nasıl fi cinsinden yazarım? Şimdi K C D üçgenine odaklanalım. K C D üçgeninde K D'yi ben nasıl bulurum arkadaşlar? Bakın fi açısının karşısında kalıyor. Bir de komşusundaki kenar uzunluğunu biliyorum. Karşı bölü komşu nereden geliyor? Tanjanttan geliyor değil mi? O zaman tanjant fi, tanjant fi eşittir. Karşısında ne var? K D var. K D bölü komşuda ne var? üç. Demek ki arkadaşlar K D dediğimiz uzunluk üç tane tanjant fi'ye eşit. Devam ettim. Burada arkadaşlar bakın fi açımız nerede? Burada. Ee, bu açının, bu üçgenin hipotenüsü nedir? D E uzunluğu. Bir de ne var? Komşuda bir var. Komşuyla hipotenüsü ilgilendiren benim trigonometrik bağıntım neydi? Ee, kosinüsü değil mi? O zaman bu üçgen için kosinüs fi'yi bulalım. Kosinüs fi nedir gençler? Komşu bir. bir bölü ne geldi arkadaşlar? Bakın bir bölü D E. D E uzunluğunu da şu şekilde yazalım. Bize D E uzunluğu lazım. Hemen D E burada içler dışlar yaptım. D E uzunluğumuzda ne geldi? bir bölü bir bölü cos theta geldi. Theta değil fi. Evet arkadaşlar bakın şimdi D E uzunluğunu bulduk. K D uzunluğunu bulduk. Bunları böyle kare içine alalım. Dikdörtgen içine alalım. Ve gidelim burada yerleştirelim. Limit fi sıfıra giderken alan D E F K. Nasıl buluyorduk? Kısa kenar. Kısa kenarımız neydi arkadaşlar? üç tan theta. üç tan theta. Tan theta gördüğüm yere de sin theta sin theta bölü cos theta yazdım.
Çarpı D E uzunluğumuz neydi? bir bölü cos theta. bir bölü cos theta'yı yerleştirdik. Bölü diyoruz arkadaşlar. Sin iki theta. Bunu da yarım açıdan iki çarpı sin theta çarpı cos theta diye yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar bakın burada sin theta'lar birbirini götürdü. Fi sıfıra giderken diyor. Fi sıfıra giderken arkadaşlar yerleştirdim sıfırı. Cos sıfırlar ne oldu arkadaşlar? Bakın hepsi bire eşit geldi. bire eşit geldi. Yani bunlar gitti. Cevabımız buradan ne geldi? Sadece bakın ne kaldı? üç bölü iki kaldı. Güzel bir soruydu. Şimdi e, genelde öğrencilerin yanlış yaptığı tarzda bir soru çözeceğiz. Hadi gelin o soruya geçelim. Yukarıda y eşittir gx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Bakın şekilde gördüğünüz üzere. Fx eşittir x eksi birin karesi olmak üzere. Limit x bire giderken g bileşke f'in limitinin sonucu kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın bu tarz sorularda limit her zaman olmayabilir. O yüzden biz ne yapacağız biliyor musunuz? Şuradaki bir sayısına hem sağdan hem soldan yaklaşacağız. Şimdi limit g bileşke fx'i yazdık. Limit x bire giderken limit x bire ilk önce bir sağdan gitsin bakın arkadaşlar. Sağdan gitsin. F bire sağdan giderken ne oluyor? Ona bakalım. F bire sağdan giderken. Arkadaşlar bire sağdan giderse bir eksi bir, birden biraz büyük bir sayı çıkarttığımda biri ne oldu? sıfır, sıfıra sağdan yaklaşmış oldum. Bunun karesi ne geldi? sıfıra sağdan yaklaştığımda böyle bir sayıyı elde ettik. bire soldan giderken. Şimdi bire soldan gidelim arkadaşlar. bire soldan gittim. bire soldan gittiğimde sıfıra soldan yaklaşmış oluyorum aslında. Çıkarttığımda biri. E ben bunun karesini alırsam gene her türlü pozitif gelmeyecek mi? Yani sıfıra sağdan yaklaşmış olacağım. Yani arkadaşlar ben burada limit e, f'in içinde arkadaşlar biri yerleştirdiğimde soldan yaklaştığımda sağdan yaklaştırsam da sıfıra nereden yaklaşmış oluyorum? Sıfıra aslında sağdan yaklaşmış oluyorum. X sıfıra sağdan giderken gx'i soruyor. E sıfıra sağdan gidelim bakalım arkadaşlar. Sıfıra sağdan gittiğimde bakın sıfıra sağdan gittiğimde g nereye gidiyor? G gidiyor. Yani doğru cevabımız ikidir arkadaşlar. Bence güzel bir çözüm oldu arkadaşlar.